Kara delikler. Işığın bile kaçamadığı evren sırları. Bölüm 1. Bir yıldızın intiharı. Bir yıldızın ölümü, evrendeki en şiddetli olaylardan biri. Dev yıldızlar yakıtları bittiğinde içe çöker ve süpernova patlamasıyla kara deliğe dönüşür. Peki bu çöküş anında neler yaşanır? Cevap: bir çay kaşığı kara delik maddesi dünyanın ağırlığına eşit olur. Bölüm 2. Kara delik çeşitleri. Evrenin canavarları. Kara delikler, tıpkı canavarlar gibi farklı boyutlarda ve güçlerde karşımıza çıkıyor. Bilim insanları onları 3 gruba ayırıyor. 1. Yıldızsal kara delikler. Bunlar dev yıldızların ölümünden doğan küçük canavarlar. 20 ila 100 güneş kütlesindeler. Samanyolu'nda bile milyonlarca yıldızsal kara delik olduğu tahmin ediliyor. Peki en yakınımızdaki hangisi? V36 Monocerotis. Dünyaya sadece 3000 ışık yılı uzakta. 2. Süper kütleli kara delikler. Galaksilerin kalbinde saklanan bu devler, milyonlarca hatta milyarlarca güneş kütlesinde. Samanyolu'nun merkezindeki Sagittarius A adlı kara delik 4 milyon güneş kütlesinde. Peki bu devler nasıl bu kadar büyüdü? Cevap: galaksileri yutarak. 3. Orta kütleli kara delikler. Bilimin yıllardır aradığı kayıp halka. 100 ila 100 bin güneş kütlesindeler. 2023'te Hubble teleskobu Messier 4 küresel kümesinde bir tanesini keşfetti. Peki neden bu kadar gizemliler? Çünkü ne yıldızsal ne de süper kütleli olan bu canavarlar evrenin en sıra dışı avcıları.
Bölüm 3. Görünmez devler nasıl keşfedilir? Kara delikler, tıpkı canavarlar gibi farklı boyutlarda ve güçlerde karşımıza çıkıyor. Bilim insanları onları 3 gruba ayırıyor. 1. Yıldızsal kara delikler. Bunlar dev yıldızların ölümünden doğan küçük canavarlar. 20 ila 100 güneş kütlesindeler. Samanyolu'nda bile milyonlarca yıldızsal kara delik olduğu tahmin ediliyor. Peki en yakınımızdaki hangisi? V36 Monocerotis. Dünyaya sadece 3000 ışık yılı uzakta. 2. Süper kütleli kara delikler. Galaksilerin kalbinde saklanan bu devler, milyonlarca hatta milyarlarca güneş kütlesinde. Samanyolu'nun merkezindeki Sagittarius A adlı kara delik, 4 milyon güneş kütlesinde. Peki bu devler nasıl bu kadar büyüdü? Cevap, galaksileri yutarak. 3. Orta kütleli kara delikler. Bilimin yıllardır aradığı kayıp halka. 100 ila 100 bin güneş kütlesindeler. 2023'te Hubble teleskobu Messier 4 küresel kümesinde bir tanesini keşfetti. Peki neden bu kadar gizemliler? Çünkü ne yıldızsal ne de süper kütleli olan bu canavarlar evrenin en sıra dışı avcıları. Bölüm 4. Zaman bükme ve solucan delikleri. Kara delikler zamanı bir peluş battaniye gibi büker. Olay ufkunda bir saat geçirmek, dünyada 1000 yıl demek. Peki bu, zamanda yolculuk için fırsat mı? Teorik olarak evet. Ama bir şartla. Solucan deliği. Solucan deliği, iki kara deliği birleştiren bir tünel. Ama bunu kullanmak için egzotik madde gerekiyor. Yani negatif kütle. Bilim bunu henüz bulamadı. Peki Stephen Hawking ne diyor? Solucan delikleri kuantum köpüğünde saklı. Her an yanı başımızda olabilirler. Ama dikkat! Bir solucan deliğine atlarsanız önce spagetti gibi uzarsınız, sonra ne olacağını kimse bilemez.
Bölüm 5. Galaksilerin doğumundaki rolü. Kara delikler sadece yok etmez, yaratır da. Süper kütleli kara delikler galaksilerin merkezinde manyetik alanlar oluşturur. Bu alanlar gaz bulutlarını sıkıştırıp yeni yıldızların doğumunu tetikler. Hatta Samanyolu'nun spiral kolları bile bu devler sayesinde şekillenir. Peki kara delikler olmasaydı, galaksiler asla oluşamazdı ve biz de var olamazdık. Demek ki bu karanlık devler aynı zamanda evrenin düzen sağlayıcıları. Bölüm 6. Bilim kurgu vs gerçek. Filmler kara delikleri ya bir zaman makinesi ya da ışığı yutan bir canavar olarak gösterir. Peki gerçekte neler oluyor? İşte bilim kurguyla gerçeğin çarpıcı karşılaştırması. 1. Interstellar'daki Gargantua. Christopher Nolan'ın ünlü filmindeki kara delik, bilim danışmanı Kip Thorne sayesinde neredeyse %90 doğru tasarlandı. Işığın bükülmesi, olay ufkunun detayları, hepsi gerçek. Ama bir hata var. Astronot Cooper'ın kara deliğe düştüğü sahnede 5. boyuta geçmesi. Bilim bunu henüz kanıtlayamadı. Ki kara deliğe düşmek filmlerde basit bir ışık tüneli gibi gösterilir. Gerçekte ise önce spagettileşirsiniz. Yani kara deliğin çekim gücü ayaklarınızı başınızdan 10 kat daha güçlü çeker. Sonra bilmiyoruz. Çünkü tekilliğin ötesinde fizik yasaları çöküyor. 3. İçinde ne var? Bilim kurgu, kara deliklerin içini paralel evrenler veya gizli dünyalarla dolu gösterir. Gerçekte ise tekillik, sonsuz yoğunlukta bir nokta. Burada ne zaman var, ne uzay. Sadece kaos. Peki ya en büyük yalan? Filmlerde kara delikler anında yutar. Oysa gerçekte Sagittarius A'ya düşseniz bile olay ufkuna ulaşmanız milyonlarca yıl sürer. Çünkü size yaklaştıkça zaman sizin için yavaşlar. Yani ölümünüz sonsuz bir yavaş çekim olur.
Demek ki kara delikler hem bilim kurgunun ilhamı hem de bilimin çözemediği en büyük sırlardan biri. Bölüm 7. Kapanış. Kara delikler bize evrenin ne kadar vahşi olduğunu hatırlatıyor. Ama aynı zamanda insanlığa meydan okuyor. Belki bir gün bu karanlık devlerin sırlarını çözersek zamanda yolculuk eder, paralel evrenlere adım atar veya yeni enerji kaynakları keşfederiz. Sizce bu mümkün mü? Cevabınızı yorumlara yazın. Ve evrenin bir sonraki sırrını keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü yolculuğumuz daha yeni başlıyor.